Oyun oynarken ya da oyun diye bahsettikleri yaşantımı yaşarken Zaman Gazetesi'ndeki Diamandi'deki böyle şişman, işte gömlekli böyle oturan masada oturan tipler var. Onlar ya da Nur Cemaati'nin tipleri var. Ya da onlar böyle şimdi oyunda işte Barbaros Şansal'ı seçtikleri eşcinsel oyunu var. Kendilerine erkek seçtikleri eşcinsel oyunu var. Yeğenim Ahmet ve Sami için seçtikleri eşcinsel Emre oyunu var. İşte kızlar için seçtikleri eşcinsel erkek modelleri, zannediyorsam eniştemin kızlar için seçtikleri eşcinsel modelleri de işte bu Zaman Gazetesi ve işte Diamandi'deki işte o Özer'in dükkanında işte böyle göbeğini bağlayan ve işte Emre'nin etrafındaki bütün işte babamın ya da böyle erkek tiplemelerini takip ettiği işte eşcinsel modelleri var. Şimdi madem öyle diye şöyle düşünüyorum. Yani bunlar kim? Zaman Gazetesi'ndeki oturan kim? Diamandi'deki oturan kim? O zaman bunları dövelim ya da vuralım ya da ipne yapalım bunları. Ben şimdi Moskova'da burada otururken beni bu oyunun içerisine alıyorlar ve vücudumu bozuyorlar. Devamlı işte Ahmet'le Sami ya da Ayşe için Kürt aile seçiyorlar ve eşcinsel vuruyorlar. Buradaki telefondaki oynattıkları diğer insanlara verdikleri kimlik var. Yani telefonda izlerken bu işte teknolojiden Emre'yi eşcinsel vurma oyunlarında oynatıyorlar. Yani o bir vurma oyunlarında eşcinsel hareket yaptırma oyunları. Madem öyleyse bu rol model biz olalım. Senelerden beri bu ailenin başında, bu ailenin etrafında olan kişi kendimim. Niye bu ailenin üzerinde işte şey sağlamaları için bunlar rol model olsunlar ki? Ya bu işte, hayır kim değil bu insan. Yani şimdi şöyle bir sorun var. Bunlar kim? Ya bunlar çok önemli insan da olabilirler ama hani bu savaşın mevzusunda olduğu gibi bu kalktılar bunlar sistem kurdular. Arap Baharı'ndaki kurdukları sistemde gittim bir kutu kurşun aldım kendime. Birkaç tanesini gösterdim oynattıkları oyunculara. Yerime savaşı koydular Şirinevler'de. Yani eğer ki bunlardan bir iki tanesinin kafasına sıkarsan büyük bir ihtimal bu işlerin yerleri değişir diye tahmin ediyorum.